Yazın en güzel yanı soğuk bir kahve içmek. Peki bu su lekelerini ne yapacağız? İşte size çözüm. Çok tatlı, kolay, pratik bir bardak altlığı. 15-20 dakika gibi bir sürede örebilirsiniz. Kendiniz kullanabilir, arkadaşlarınıza hediye edebilirsiniz. Hadi gelin birlikte hemen bir tane yapalım. Kahvemden bir yudum alacağım. Evet, başlangıç olarak sihirli halkayla başladıktan sonra bir ilmek çıkardık. Şöyle tığımı bir kere doluyorum. İpimi bırakmadan 1, 2, 2 zincir atıp ikili trabzanlarımla sihirli halkamı doldurmaya başlıyorum. İpi buradan kaçırmayın sakın. 16 tane ikili trabzanımı yaptım. Şimdi birleşim yapıyorum. Arkadaki ipimi sıkıca çekiyorum ve dairemi kapattım. İkinci sırada tüm boşluklara ikişer adet ikili trabzan yapıyoruz. İki zincir çektim. Aynı noktaya ikinci ikili trabzan, sonraki noktaya 1, aynı noktaya 2. Tüm sırayı bu şekilde doldurup geliyoruz. Şimdi üçüncü sıraya çıkacağım. Başlangıçtaki zincirime tığımı geçiriyorum ve ipimi buradan arkaya alıyorum. Şimdi aynı noktaya tekrar batıyorum. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Sonrasında sıradaki noktaya bir ikili trabzan yapıyorum. Bir ikili trabzan daha. Şimdi bir zincir çekiyorum ve tekrar ediyorum. 2 adet ikili trabzan, bir zincir. Sıradaki noktaya 1, sıradaki noktaya 2 ve bir zincir çekiyorum. Bu şekilde sıra boyunca tekrar ediyorum. Şimdi ilmeğimi yine burada sıkılaştırıyorum ve tığımı şu boşluktan geçirip 1, 2 zincir çekiyorum. Şimdi tüm bu boşlukların arasını üçer tane ikili trabzanla dolduracağım. Başlıyorum. Bir zincir çekiyorum. Sıradaki boşluk 3 tane ikili trabzan. Bu şekilde sıramı tamamlayıp geliyorum. Şimdi sırada buradaki çiçek görüntüleri var. Burada 5 tane ikili trabzan yapıp bir sık iğne ile birleştiriyoruz. 5 ikili trabzan bir sık iğne ile birleştiriyoruz. Bunu tekrar edeceğiz. Bu benim başlangıç noktam. Şimdi ipimi tığıma doluyorum. 1, 2, 3 tane trabzanımız vardı. Ortadaki ikinci trabzanın tepesine 5 adet ikili trabzan yapacağım. 5 tane ikili trabzan yaptım. Yandaki boşluğa bir sık iğne ile birleştiriyorum. Bakın bu şekilde oldu. Şimdi yine tekrar ediyorum. 3 tane ikili trabzanın ortasındaki ikinci noktaya 5 adet ikili trabzan yapıyorum.
Sıradaki boşluğa bir sık iğne ile birleştiriyorum. Bu şekilde yarım daire yapmış oluyorum. Sıra boyunca tüm trabzanların tepesine bu işlemi tekrar edip geliyorum. Son sıramı bitirmek üzereyim. 5 adet ikili trabzanımı da tamamladım. Şimdi ipimi biraz uzatıyorum ve kesiyorum. Biraz pay bıraktım. Daha ince bir tığ alıyorum. Başlangıç noktasına ipimi geçireceğim. Bunu şu şekilde yapıyorum. Arkadan öne doğru çıkartıyorum. Az önceki ilmeğimi böyle aldım. Sıkıca çekiyorum. Bu sayede temiz bir bitiş noktası oluyor. İpimi içeride yürütüyorum. Fazla kalan ipimi kestim. Şimdi çakmakla yakıyorum ve birleştiriyorum. Aynı şekilde başlangıç noktasındaki ipimiz var. Bunu da biraz içeriden yürüteceğim. Sonrasında da yine sabitleyip keseceğim. Bardak altlığım tamamlandı. Gayet güzel bir tarif oldu. Bu da daha önce yaptığım. Bundan 6 tane yapıp kendinize bir set yapabilirsiniz veya arkadaşlarınıza farklı renklerde yapıp hediye edebilirsiniz. Yeni tariflerde tekrar görüşmek üzere.